Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ZNathan Animations'ın yazdığı en yeni videoyu izliyoruz ve 7 saat önce yapılmış ama tabii siz bunu 3 gün sonra göreceksiniz. Çok kötü. Neyse, yapacak bir şey yok. Everything I Got and Minecraft müzik video Minecraft animasyonuna tepki veriyoruz. Ve bir tane daha uzun video var. Onu daha çok vaktim olduğu bir gün izleyeceğim. İzlediğim bir video mu onu bile bilmiyorum ama lafı daha fazla uzatmadan hemen başlayalım. Çok kısa bir video olmuş. Böyle kısa videoları hiç sevmiyorum. Merhaba.
Yeah, I'm nervous and the surface I look fine.
Nasıl oluyor da hep bir savaş için içindeyiz?
My brain feels heavy, my traumatized mind. And I'm so tired, I can't feel my eyes.
Ne oluyor be?
Whoa, whoa. I'm petty, but I know how to lie.
Pek anlayamadım. Aa, eldiveni koruyorlar.
Can't describe. I'm not breathing, but I'm still alive.
Ya da bir şey, emin değilim.
Whoa.
Ama eldiveni sanırım dostumuz kendi için istiyor.
But I think I'll be 'cause I'm not giving up, I'm not giving up.
Orion, evet. Orion'u çok seviyorum. Ama sen de mi geldin?
It's my time, so I'ma give it everything.
<laughs> Dans ediyor bir de savaş ortasında. O ateş güçleri daha önceden de varmış. Çok havalı. Ben eldiveni alınca mı acaba oldu diye düşünüyordum. Yok, direkt dostumuz ateşten yapılma. Şarkı güzelmiş he. Saçım açı değişirse bu sefer başları derde girecek. Dostlarımız cidden güçlüler arkadaşlar. Ama tek sevmediğim şey suratları işte. Hep söylüyorum.
So many days have passed. I wait around for things to change, but change does not come fast.
Eskiden suratlar çok daha güzeldi.
I'm asking all the questions, but then I question
Anlıyorum, daha fazla şey yapabiliyor. Aa, aman Allah'ım, eldiveni çaldılar. Orion.
looking for the answers. They say to pray instead. I think I'll find them one day, but with a helping hand, I know that it's not easy, but I believe I will. Yeah, I'll get over all my fears and really conquer everything.
Ah.
I think I'll be
Dostumuzu sinirlendiriyorsunuz onun yoluna çıkarak. Ne zaman renk değiştirmeyi düşünüyorsun? Turuncu ol. Hadi git turuncu ol. Tamam, evet demiştim, bu formundaki onu hiç kimse yenemez. Koca adamları durduruyor. Bunlar nasıl? Bunlar dev mi? Niye bu kadar büyükler? Sanki hayatta olan heykel gibiler. Bayağı büyükler. Dostumuz cidden çok havalı. Yani hepsinin gücü ayrı havalı ama bununkini bir ayrı seviyorum. Belki temel elementlere karşı bir aşkım vardır, bilmiyorum. Ateş, su, toprak, sonuncusu ne bilmiyorum. Hava herhalde. Evet, bir sonrakinde sabırsızlıkla bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ZNathan Animations'ın yayınladığı Everything I Got Minecraft müzik video, Minecraft animasyona tepki verdik. Bir beğenimizi bırakalım. Abi serseri ya. Böyle dans ederek falan savaşıyor. En sonki izlediğim o kötü videolardan sonra Damien'ı kontrol ediyorlardı ve bu dostumuza kocaman bir kılıç geçirmişti o videolardan sonra. Güzel oldu bu videolar şahsen. O videolar da devam edecek ama biliyorum, lanet olsun. Yani her dostumuzun cidden çok havalı ayrı güçleri var. Ya siz seviyor musunuz seriyi ya ve hala devam ettirdiğini görmek güzel. Bir şekilde geçmiş hikaye katmaya çalışıyor. Hikayeyi canlı tutmaya çalışıyor. Çünkü animatörlerin şöyle bir sorunu var arkadaşlar. Bir hikayesi biterse yeni bir hikaye başlatmak zorunda. Yeni karakterler yapmak zorunda. Bu yüzden hep eskiye sadık kalıyor. <laughs> Güzel olmuş. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı çok sevinirim. Görüşmek üzere.